Allah'ımızın dininin ilimleri bitmez. Kelimeleri bitmez. Allah'ımız bize bu ilimleri öğretti. Muhammed Mustafa vasıtasıyla sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kim ne biliyordu? Hepsini o öğretti. Allah'ımız ona bilmediklerini öğretti. Çok büyük lütuflarda bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şaşırtmak istediler. Yanlış fetva verdirmek istediler. Münafıklar dolu. Efendim, gizli hileler kurdular. Yalancı şahitler düzenlediler. Ne hadiseler oldu yani. Ama Mevlana buyurdu. Onlar seni yanlış yola sokmak istiyorlar ama وَمَا يُضِلُّونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ, ancak kendilerini saptırıyorlar. وَمَا يَضُرُّونَكَ مِنْ şey, sana bir zar- şey zarar veremiyorlar. Şeycik zarar veremiyorlar. Çünkü sen benim korumamdasın. وَاَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ. Allah sana kitap indirdi, Kur'an-ı Kerim. Hikmet indirdi, hadis-i şerif. O hadis-i şerifler olmasa Kur'an'dan kimse bir şey anlamaz hale gelir. O Kur'an'ın tefsiridir. Ve allemeke mâ lem tekun te'alem. Sana bilmediğin nice şeyler bildirdi. Ya ne meseleler, ne meseleler ya. Aklımız şaşıyor ya. Şimdi tefsirde yazıyoruz. Ve min ribatıl hayl. Yani düşmana karşı ve iddu lehu mestata'tu min kuvvetin. İşte gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Ve min ribatıl hayl. onuncu cüzdeyiz tefsirde. İnşallah yakında dokuzuncu cüz bitti. Baskıda inşallah çıkacak. Ruhul Furkan tefsiri. Atları hazırlayın. Yani bağlı atları, saklı atları hazırlayın diye ayette var ya, kafirlere karşı, düşmana karşı falan. Yani orada hadis-i şerifler yazıyoruz. Şaşırdık kaldık yani. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem. Bilmediği bir şey yok ya. Allah. Yümnül hayl fî şükriha. İşte atın hayırlısı, bereketlisi, efendim kızıl olanıdır, kızıl renkli olanıdır. Yok ayağı şöyle olursa, şu renk olursa, yok alacalı olursa, üç ayağı şöyle olursa, hepsini beyan etmiş yani. O atların cinsini beyan etmiş. Neler, ne işe yaradıklarını beyan etmiş. Yelesi neye yarıyor, kuyruğu neye yarıyor, şurası neye yarıyor. Allah Allah Allah. Hepsini beyan etmiş. Bu nereden bu ilimler? Yani bir hocadan okumamış. Yetim büyümüş, bir babadan, akrabadan da bir ilim tahsil etmemiş. Bu nasıl bir ilimler?
Ne diyor İmam Busiri? Kaside-i Bürde sahibi. Kefâke bil ilmi fil ümmiyyi mu'cizeten fil cahiliyyeti ve te'dibi fil yutumi. Ümmi bir insan anneden doğduğu gibi hiç mektep medrese görmemiş, okuma yazma bilmez. Fakat konuştuğu ilimler kıyamete kadar bitirilmez. Kıyamete kadar gelenler onun hadislerini, ilimlerini bitiremezler. Bu sana diyor mucize olarak yetmedi mi? Cahiliyet döneminde Mekke'de ehli kitap da yok. Yani eski kitaplardan bilen de yok. Okuma yazma da bilmiyorlar. Hani birinden öğrendi desen, Efendimiz Mekke'den çıkmamış sallallahu aleyhi ve sellem. Hep Mekke'de. E Mekke'de okuma yazma bilen de yok. Desen ki şundan öğrendi. Bir tane adam için uydurdular. Dediler ki bundan öğreniyor. O da orada işçi gibi, köle gibi birisiydi. O eski kitaplardan efsaneler okumuş, biliyormuş. Dediler ki bunu bu öğretiyor. Allah! Ama Mevla rezil etti. Ne burada estaizu billah? وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ لِسَانُ الَّذ۪ي يُلْحِدُونَ إِلَيْهِ أَعْجَمِيٌّ هَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌّ مُب۪ينٌ. Ne yaptınız ya? Bizim okuduğumuz bize yeterdi. İyilik yapacağınız yere bozdunuz bizi. Lazım değil sizin şeyiniz, işiniz. Beceriksiz adamlar. Ne yapayım ya? Hoca diyorlar fırça kaydı. Ne yapacağım şimdi? Kur'an'ı ne bozuyorsun ya? Ben doğruyu konuşuyorum. Ben sesim idare eder hoparlörsüz. Biz biliyoruz Allah buyuruyor. Onlar ne diyorlar? Diyorlar ki bu Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem bir adam öğretiyor. Ama tam tutturduk zannederken, yutturduk zannederken baltayı taşa vurdular. Niye? Mevla buyuruyor ki o dedikleri adam Arapça bilmiyor. Lisanul lezî yulhidûne ileyh, o meylettikleri, e, işi saptırmaya çalıştıkları, hakkı yamultmaya çalıştırdıkları o adamın lisanı acemiyyün, acemce. Ve hâlâ bu peygamberin okuduğu lisanun arabiyyun mübin.